Evet arkadaşlar, ben ekmeğimi, yufkamı suladım. Şöyle. Şimdi yufkamı dülleyeyim. Cacığımı da kavururum. Ben cacığı kavuranadır. Bu da alışır inşallah. Bak hele nasıl güzel olmuş. Ay. Bazlama gibi olmuş ha aynı. Ama öyle yapmayacağım. Ben şöyle yapacağım. Nurcan ablamla böreği yedi Nurcan ablam. Sağ olsun. Afiyet olsun. Ekmeğimi de pişirdi arkadaşlar. Annem de iki üç börek pişirdi. Ondan sonra ben de kalktım güzelce. Evlerimi tertemiz yaptım. Şimdi Hümeyra geldi. Ondan sonra şimdi bir de cacık kavurum. Acıktık. Bir de yanına çay. Mis gibi gider. Çay da içmedik. Yazık Nurcan ablam da öyle yavan yedi yani, çaysız maysız. Bunun yanına bir de kuru soğan kırarım. Enes'in canı da turşu istemiş arkadaşlar. Acı turşu istemiş. Canım ondan yiyeceğim. Ben yavan ekmeğine turşu yiyeceğim diyor. Senin harcın kolay. Ne var? Tamam. Şunu ilk yaptık ya arkadaşlar. Bu ilk de pişmedi ya. Saç kızmadığından pişmedi. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben de diyorum ki bir arkadaşlar, annem iddiaya girse kazanırdı. dokuz ekmek olmuş. Ben de on diyorum. Şöyle de ekmeğimiz arkadaşlar. Yufkamız. Şöyle. Şimdi ben bunu koyayım. Bu alışa dursun. Ben yemeğimizi yapana kadar. Cacığımın soğanını doğrayayım arkadaşlar. Ondan sonra da pişiminde görüşelim. Evet arkadaşlar. Soğanı da doğruyorum cacığıma. Bu arada suyumuz yoktu. Az buçuk gelmiş. Vallahi suyusuz da hiç olmuyor var ya, Allah'ım suyu olmayan bütün insanlarımızın yardımcısı olsun kurban olduğum Allah'ım. Su olmayınca hayat duruyor ya vallahi bak.
Şu yoğurt kutularına doldurdum. Abim boya kovası e, salmış, onlara doldurdum ama yine de insanın elinin altında olması başka. Gelmeyecek diyordu. Geldi bak. İki gün gelmeyecek diyorlardı. Belki sabah yine gidebilir. E, herhalde şeyleri e, değiştiriyorlarmış, su borularını. O yüzden de. Çayımı da koydum arkadaşlar, bir an evvel içim değil. Yorulduk, yorgunluğumuzu alsın. Şöyle arkadaşlar tuz, tuzumu attım. Güzelce bıçağımla güzelce bunu doğradım, iyicene kıydım. Ondan sonra toz biberimi de attım içine. Karıştırdım. Dur bakalım tadı nasıl olacak. Bu koy cacığı arkadaşlar Ekin'den topladıydık Kemal'la. Hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Bulamadıydık. Bayağı kar taşmışmış ama yine de az buçuk bulduk. Yufkamla beraber İnşallah yiyecek. Yemekti, bulaşıktı. Vallahi insan zaman bulamıyor ha. Şöyle annemle oturup da bir sohbet edemedim, inanır mısınız? Vallahi bayramın ikincisi gün geldi kadın. Dur şunu yapın, dur bunu yapın diye insan oturamıyor. Hani derler ya evde erkek olmasa ne var oturulur diye, oturulmuyor arkadaşlar vallahi. Yine çocuklar var, yine temizlik oluyor, bulaşık oluyor, yemek oluyor. Çamaşırın dersen hiç bitmiyor. Allah'ım vallahi çamaşır makinesini çıkaran e, insanların da kemiğine nur doğsun, öldülerse de. Vallahi diyorum ya, kurban olduğum Allah'ım. Yani her şeyin bir kolay çıkmış. Bir de çamaşırımız olsaydı tamamıydı gayrı. Hiç işimiz bitmezdi. Gelin kızın eline veriyor, o yıkıyor maşallah. Hiç sofranması neyim yok. Evet arkadaşlar, bu arada yumurtamı da kırdım. Dört tane yumurta kırdım içine.
Yemeğim de geç kaldı bu arada. Ana ablamın yüzünden oldu. Bacım ana aramış arkadaşlar konuşmak için. Köydeki ablam. O yüzden biraz geç kaldım, olsun bakalım. Canı sağ olsun, ne yapalım, birazcık da geç yedik. İkindimden birazcık börek aldıydık. Hmm, şahane oldu vallahi arkadaşlar. O yumurtalı. Şimdi Kemal görse can ister. Yarın bakacak ne diyecek. Şöyle de göstereyim canlarım. Cacıklı. Bunu tarladan topladık.
Aleyküm arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Biz bugün Rukiye ablamgile geldik.
Evet.
Anneannem de buradayken, bizdeyken görsün diye. Hem de Rukiye ablamgil çağırdıydı.
He, Rukiye ablam gelin dedi, bir e, Kezban teyzem de dedi, değişiklik olsun, gelsin dedi, görsün dedi. Biz de geldik. Hazırlığımızı da yapmış sağ olsun Nerman ablam da.
Hoş geldiniz. <laughs> Ben de geçeyim senin yanına.
Hoş bulduk ablam. He, aynen. Diyorum nasıl hazırlık yapmışlar diyorum.
Ee, yaptık ufak tefek.
Biraz geç kaldık ya, Enes'i almak için olsun.
Olsun canım, he, olsun.
He.
<laughs> Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz?
He. Vallahi ne yapalım Nerman ablam, gördüğün gibi aynı vallahi, değişik bir şey yok. Bugün Hümiş'e tatildi dedik gidelim.
İyi olmuş vallahi, çok iyi olmuş.
He.
Allah razı olsun, bizi de sevindirdiniz.
Vallahi senden de Allah razı olsun. Nerman ablam da aynı benim ikizim vallahi.
<laughs>
Hümeyra bayılıyor böyle.
Ben de vallahi hepinizi çok seviyorum.
<laughs> Öyle diyor vallahi.
Allah razı olsun.
Esas vallahi ya.
Ee, Aydın'a bile bahsediyorum diyorum böyle böyle Aydın.
Gönlümüz bir olsun ya vallahi bak, gönüller bir olsun yani.
Aynen öyle. Ee,
İnsanlarda ne kadar iyiler var diyorum, illerde diyorum vallahi bak.
tabii canım, olmaz olur mu ya?
Yani ne bileyim ben.
Yine yani memleketli bir başka oluyor.
He, aynen vallahi.
Dilinden anlıyor, insan dişinden anlıyor.
Aynen öyle.
Mesela ne kadar olursa olsun memleketli bambaşka bir şey.
He, o gün oraya gittik ya Hümeyra tere toplamaya, Nerman ablam da koyduk geldik ya, bir acıdım vallahi.
Ee, <laughs>
Dedim yazık orada kaldı garip garip.
Öyle ne yapacak?
Uzak ya orada ne yapla? İnsan böyle bizim köylü neyim olsa da mesela.
Uzak uzak he. Yok he, tek bir tane bizim köylü var.
Ne mi?
Bizim yaşadığımız yerde he, köyde.
Ne mi?
Hı hı.
İyi. De ondan da gidip gelmezdi.
Bir tane. Gidip geliriz aslında ama mübarek gün geliyor, gidilmiyor, gelinmiyor.
Ha.
Yani onun çoluğu çocuğu kalabalık, dışarıda kızlar, damatlar çok geliyor.
He, ben de yalnız tekimdi.
He, ben yalnızım, adam çalışıyor, her zaman gidemiyor. Var diyeli gelip gidiyor hele.
He. Evet arkadaşlar vallahi gerçek Aydın abiden de Allah razı olsun.
He, ondan sonra öyle yani.
O da çok iyi. Çok böyle misafirperver. Onu da gördük.
Hı.
Yani gittik geldik ama inşallah yine Kemal gelsin.
İyi o da. O da sizi çok sevdi vallahi. Her zaman için öyledir. Burada da bir kapıları var sansınlardır. Her zaman gelsinler beklerimdir ondan sonra.
He.
Aydın abi de iyi ya.
Hepinizden şey alın. Ee, iyi.
He. <laughs>
<laughs> Sanki e, yeni tanışmış gibi değil de sanki yıllardır tanıyor gibi mesela.
He vallahi insan öyle oluyor esas da.
Valla. Ee, benim eşim hiç yabancılık halbuki Trakyalı olmasına tamam Trakyalılar estağfurullah şey yapmak amaçla değil de o da çok sevdi yani.
Yani ne bileyim ben. Ya mesela bir mesela nasıl diyeyim, İyisi de var, insana yakını da var, kendini çekeni de var mesela.
Aynen yakını da var, uzağı da var. Evet, yo çekmez.
Böyle çekimger insanlar da var mesela.
O artık iyice benim benden tarafa gide gele gide gele memleketimiz olsun, buralara olsun iyice artık alıştı.
Evet. Esaslı.
Oradaki fabrikada çalışan arkadaşlar demiş, dilini de alıştırdın iyice demiş, İç Anadolular gibi konuşuyorsun, ne oluyorsun diyor.
Ee, ne, ne, ne örüyor mu diyor.
<laughs> Ne oluyorsun he.
<laughs> Allah'ım.
Onları koyalım mı?
Evet, koyalım.
He.
Başka ne koyacaktı ablam? Vallahi diyorum.
Ablam şunları kesecek. Dur bak.
Allah'ım.
Nereye koyduydum el bezini ki? Şu muydu?
Şu muydu ki ablam?
Yok ablam o değil, dur bak.
Peçete mi?
He.
Peki ablam nasıl kaldık ya?
Aman Ümüşüm diyor.
Oy.
Bunlar diyor beni silmişler gayrı diyor.
<laughs> Öyle mi diyor?
<laughs>
Ne yapacak ya?
Nereye ya? Ben de şuraya alın. Çayımızı burada katayım olmaz.
Hah, dur kızım.
Şurada mı kalsın, burada kalsın ya. Burada daha iyi.
Ee, orada kal. Aynen. Ben bunları keseyim güzelce. Çatallarını koyayım. Biberim. Kaç? Heh, koy. Dur kızım yani. Şundan mı koyalım, tatlısından mı koyalım?
Vallahi fark etmez.
Akşam şerbetledim bunu.
Ne mi?
Hı hı.
Tatlısına bakalım bakalım nasıl olmuş.
Saat on ikiydi şerbet yap.
Evet arkadaşlar, ikramlarımızı koyduk. Anneme yiyebilin annem nasıl bakıyor ya.
Afiyet olsun, yesin, ye teyzem ye.
He, getiririm yine şimdi pide var.
Nursun Rukiye ablamın şeyleri bunlar, marifetleri.
Onu ben de taşıyayım.
Etli pide mi oluyor bu da?
He.
Kıymalı pide, kır pidesi.
Ne mi? Hmm. Tadına bakacak.
Hı, bakın bakalım.
Bize de kısmet oldu bak. Diller ya kısmetten öte yol gitmez.
Afiyet bal şeker olsun, yiyenesin.
Herkes kısmetini yerdi.
He.
Teyzemi getir böyle ara sıra.
İnşallah teyzemin dişini çektirmeye gitti mi dişimi çektirim de diyor acısını çok orada yaşayayım diyor.
Allah. Ay.
Yazık kız.
<laughs> Dişimi çok zor çekerler diyor annem.
Hı, köklüyse zor çekilir evet.
Çektikten sonra diyor ağrısı çok oluyor diyor annem.
Çektirdikten beş on gün böyle sızılıyor, aynı diş sızılar gibi.
Hı. Ay.
Burada devlet hastanesinde iyi doktorlar varmış.
İşte oraya gidecek abla.
Devlet hastanesine he.
He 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 iyi doktorlar var.
Hı.
Benimkini de saat gece iki dedi mi iki buçuk dedi mi dişime bir sızı giriyor.
Götürelim seni.
Gecene mi?
Vallahi he.
Götür, Ayşe Bilgin var. Ayşe Bilgin. Onu bir randevu ona bir düşürseniz.
He, bir alabilsek esnaf daha gayrı akşam
Hı.
He.
neredeyse tam Hümeyra'yı kaldıracaktım. Şey aldırtacaktım sana.
Onlar karı koca çalışıyorlarmış. Çok iyi
Ne kız?
Randevu.
doktormuş.
Aman diş ağrısı da ne kadar zor ya.
Saat iki gündür giriyor.
Vallahi.
Saat iki buçuk oldu mu başlıyor. Üstüne sızılıyor, alta mı vuruyor bilmiyorum.
Vallahi ben nasıl çektim Allah. Kaç sene zeytin, zeytinle çektim vallahi.
Ramazan'da benim de ağır ağır sızladı.
Zeytin koydum ağzıma.
He, bir gidiyorum bir tane zeytin alıyorum bir.
Oo.
Annem bilin haberi yok. Çiğniyorum ama e, birazcık hafifletiyor.
O tuzlu ya durduruyor hafif ağrısını. He.
Niye ki bağlı zeytine bağlı Allah Allah.
Tuzlu ya şey yapıyor.
O
Sirke de bek geçirir diş ağrısını.
Ne mi?
Hı hı.
Tamam.
Sirke ağzında durup durur.
Ayşe Bilgin, Ayşe Bilgin çok iyi doktor.
İnşallah şey derik ya bir gayrı Hümeyra bir gün gidim de vallahi alsın bir sıra alsın. Geçen abim alacak da kimliğim yanında değildi. Bunlarla beraber giderdim. Bak beş gün kaldıydı, dört gün kaldıydı.
He. T C'sini öyle kafadan bilsek
Salı günü gidecek Sevil.
He, salı günü gideceğim. Bilemem ki T C'sinde kafadan ne bilemem.
ben de hiç bilemem.
Ezberlesem var.
Ezberlesen he, iyi olur aslında.
Hiç bilemem ben.
Ezberlemem.
Hiç unuttuğun anda mesela söyleyiver.
Ben bir Ahmet abinin telefonunu bilirim.
Ben ezberledim şeyi, T C'yi.
Ezbere cebimde zorla bir göreceğim.
Bilmem.
Zorla zor öğrendim vallahi.
İyi yine de iyi öğrenmişsin.
He.
Vallahi iyi öğrenmişsin.
Ama ne yapacak adamlar istiyor, veriyorum numarayı.
Canlı
Ee, onu öğrenene kadar ne çektim.
<laughs> Buyur anne. Su mu içeceğim?
Benim kaşıdım.
Dur.
Ay.
Gamberi, Enes pek susar. Biz pek su içeriz.
Anneanne konuş bakalım.
Ne konuşun be?
Ya
<laughs>
Misafirliğe geldik.
Hmm.
hoş geldiniz, sefa geldiniz.
He.
Çay içiyor.
Bari kendime kaşık koymaz.
Kıymalı börek yiyor.
<laughs> Çatal getireyim mi?
Yok yok
Ee,
Dur şurada ya zaten çatal al onu
böyle daha rahat olur.
afiyet bal şeker olsun teyzem.
da.
He. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bayram tatlısı iyi yok değil mi?
He, bayram tatlısı yiyor.
<laughs> Tatlıları bitiremedik bir türlü.
Sevgi nasıl sevmiş şeyimizi.
Dondurucuya koydum ben biraz.
Ne mi?
Şey, saklama kabına koydum böyle aniden bir gelen gidene insanlara.
Sağ ol.
E, vallahi pek sevdim diyor sizin şeyinizi diyor, yaptığınız sinimizi. İnce olmuştur, bizimkinden de iyi olmuş diyor.
Siz tek tek açıyorsunuz ya.
He, gari böyle yapacak o da.
Onu biraz da böyle küçük küçük kesseydin sen.
He. Bizimki sini ya, sini öyle keserler. Keşke bir dahakine küçük keserim ha.
Ya bu gider şu karar mesela.
Bir dahakine öyle kesilir ya.
Bizim koyun sinisi.
Onu şimdi bir kişi bayağı zor bitirmek zorunda bence.
Ama yediler vallahi, nasıl sevdiler.
Yeniyor can çayla güzel gidiyor
<laughs>
Ee, nasıl güzel olmuş.
pürüzlü.
Gamber bayılır. Zaten Gamber çok şey derdi. Bir sini yapmadın, sevgi yengem yapıyor da sen yapmadın diye.
Olsun öğrendi kendin yap olsun.
He, gari yaparım canım.
Sevgi hiç yerin.
Maşallah o da marifetli canım.
He, hiç yerin.
Esas hiç ne evinin ne yorulur.
Niye onu getirmediniz ya? Sevgi de getirseydiniz ya demediniz.
Yeğeni var ya Melih var, ona da demedik vallahi. İnşallah bir dahakine ona da misafiri var.
He. İnşallah hadi bakalım bekleyelim.
He.
Kardeşin oğlu var.
Hmm.
Hmm, bari yavaş.
He iyi canım.
Şey ettim ya, sevgi de pek sevdim.
He. Nurcan abla diyor ya, o da diyor maşallah pek sakin iyi diyor.
İyi. O da pek iyi adam, adam akıllı.
Belli ya, insanın ne içi neyse dışı da o yani.
He.
Vardın mı vallahi senin gibi ne yedip ne içireceğini şaşırır. Hiç yetmez yani.
İnsan yemek içmek önemli değil. Yani tek böyle güler yüz olsun, tatlı dil
Önüne döşer böyle.
He.
He.
olsun değil mi? Yemeğiyle içmeyle kim kimi yani senin yediğin, benim yediğim sende
Anca yemeği içme değil.
He.
kaç gün duracak yani.
Kaç gün tutacak değil mi?
He diyemedim de.
Oldu o zaman arkadaşlar, bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Enes. <laughs> Hadi lan.
<laughs> Ağzında ekmek var.
Söyle oradan utandı.
Hadi kapanış senden Enes.
Dur. Kapanışı sen yapacaksın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sevilime destek çıkın.
Evet. Desteklerinizi bekliyorum.
Sevilim bir tane sevilime.
Sevgilimin kanalına gelin.
He.
Hoşça kalın.
Yalnız bırakman kadını yazık.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Gerçekten.